Bugün Yassıada'dayız. Yassıada bir tarih olarak sadece geçmişimize ait acı hatıraların canlandığı bir yer değil. Aynı zamanda bize hürriyeti, bize demokrasiyi, bize gelişmeyi, bize özgüveni unutturmaya çalışanların ve Türkiye'yi yarınlara ait büyük ideallerle buluşturmayı engelleyenlerin bir vesayeti olarak durmaktadır. Şükürler olsun. Bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yassıada vesayetini mağlup etmiş ve yenmiştir. Buradan kıymetli vatandaşlarımıza belki de Yassıada vesayetini yenmemizin önemli unsurlarından bir tanesini daha göstermek isteriz. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke. Bir taraftan sahildeki asayiş meseleleri, bir taraftan göç meseleleri, diğer taraftan uyuşturucuyla mücadele meseleleri, diğer taraftan organize suçlar ve özellikle sınır aşan suçlar ve kaçakçılık meseleleri. Bütün bunlarla güvenlik güçlerimizin, jandarmamızın, emniyetimizin, Mehmetçiğimizin ve aynı zamanda güvenlik korucularımızın uğraştığı gibi yine onlarla birlikte sahil güvenliğimiz bizim deniz alanlarımızda bunlarla mücadele etmektedir. Size esas göstermek istediğim önemli bir yenilik var. Bizim aynen polisteki ve jandarmada devriye atan araçlar gibi araçlara da ihtiyacımız vardı. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ilettik ve Allah razı olsun talimatı anında verdi. yüz yedi sahil güvenlik, elli yedi de polis olmak üzere yüz altmış dört şu arkamda gördüğünüz küçük botları bizim kuvvetlerimize kazandırdılar. Minnettarız ve müteşekkiriz. Bu vesileyle hem Savunma Sanayi Başkanlığımıza hem yerli ve milli olarak ürettiğimiz bu botun üreticilerine, çünkü birçok özellikleri var ve bu birçok özellikleri dünyanın birçok ülkesinde de olmayan özellikleri de kapsamaktadır. Bu botların hem ülkemize hem milletimize hayırlı olmasını diliyor ve güvenliğimiz için çalışan gerek sahil güvenlik personelimize gerekse deniz polisimize buradan bir kez daha şükranlarımı ifade etmek istiyorum. İnşallah bu botlar hayırlı ve uğurlu olur.
Teknemiz iki bin yirmi iki Mayıs ayı itibaren envanterimize girdi.
Botumuzun tam boyu on iki nokta yedi metre, eni ise üç nokta beş metre uzunluğunda olup
Teknemizde iki tane dört yüz elli beygir motorumuz var.
sancak tarafımızda seyir fenerlerimiz, tank dairesi, yakıt dairesine ait yakıt gösterge panelimiz, projektörümüze ait projektör panelimiz yer almakta. Teknemiz üzerinde sekiz adet güvenlik kamerası yer almaktadır. Ekstradan Aselsan üretimi
Termal kameramız mevcut. Termal kameramızın kumandasını da buradan yapıyoruz. Burası ana kumanda panelimiz.
ECDIS ekranımız yer almaktadır. üç adet toplamda dümen sistemimiz yer almaktadır.
Teknemiz otuz beş knot'a kadar hız yapabiliyor.
Azami emniyetli süratimiz ise yirmi beş knot civarındadır.
Dışarıda bir kurtarma platformumuz var. Kurtarma platformumuz hem hidrolik hem de manuel olarak çalışmakta.
Botumuz yerli ve milli imkanlarla üretilmiş olup kıç tarafımızda da yer alan kurtarma platformumuz, denizlerimizde emniyetli seyri icra etmek maksadıyla herhangi bir yabancı cisim denizden kolaylıkla çıkartmak maksadıyla gerek kumanda koluyla gerekse manuel bir şekilde kumanda edilebilmektedir.